Merhaba arkadaşlar. 2010 model sarı hasarlı Mercedes B160 aracımızın onarımında bugün günlerden motor içi temizliği ve alt temizlik. Aracın genel onarımı bitti. Bir tek temizlik kaldı. Videoyu yine erken başladım. Temizlemiş bulundum üst kısmını ama şimdi bir de alt kısmını hiç ellemedim. Bir alt kısmına bakalım. Gövdede korozyonlar vardı arkadaşlar. Alternatörün olduğu yerde sıkıntılarımız vardı. Korozyon halleri. Yine direksiyon kutusu ve direksiyon milinin alüminyum koruması oksitten dolayı, tuzlu su olduğundan dolayı kötü durumdaydı. Evet, bunların temizliğini yaptık şimdilik. Şimdi altına bir bakalım. Altıyla ilgili tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aracın altı da korozyonlanmış bir vaziyette. Motoru yıkadığım için şimdi biraz kötü görünüyor. Şuradan bakalım. Evet. Bu alt plastiği de sökeceğim. Egzozumuzun halini görüyorsunuz arkadaşlar. Kötü durumda bir egzozumuz var. Yine ben bir sihirli işlemimi bunda da yapacağım. Evet, diskler falan kötü durumda. Onları da elden geçireceğiz. Evet, bir temizleyelim arkadaşlar. Temizledikten sonra evet, disklerimizin durumu da kötü durumda. Evet. Şimdi temizlik zamanı. Temizleyelim, sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Temizlik işlemi bitti. Evet, gördüğümüz gibi yine egzozumuzun halini görüyoruz. Tertemiz oldu. Evet arkadaşlar, tuzlu suya maruz kalan araçlarda alt temizliğini güzelce yapmamız gerekiyor. Yani bütün sel hasarlı araçlarda muhtemelen bunu yapmak gerekiyor ama tabii tuzlu sunun vermiş olduğu korozyon miktarı birazcık daha araçta fazla olduğu için bundan arındırılmak gerekiyor aracın eski kondisyonuna kavuşması için. Bakın disklerimiz daha bir kat daha temizlenecek. Bu daha yarım oldu. Evet, egzozumuz tertemiz oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi aracımızın elektroniksel anlamdaki onarımı bitmiş idi. Motor yağı, şanzıman yağı, bunlar Motor yağı değişti. Şanzıman yağı kontrol edildi arkadaşlar. Şanzımanda herhangi bir sıkıntı yoktu suyunda. Kilometresi geldiği için, bakım uyarısı verdiği için de yağını da değiştirdik. Evet. Şimdi ne yapacağız? Aracımızı güzelce bir pastasını, cilasını yapacağız. Radyatör fanı arızalıydı. Onarımı yapıldı. Radyatör fanımız çalışıyor. Onu takacağız. Ve tekrar kontrolünü yaptıktan sonra aracımız bitiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. İç temizliği, dış temizliği bitti. Alt temizliği yapıldı. Şimdi kaporta aksamında ufak tefek rötuş yapılması gereken yerler var. Tamponda rötuş yapılması gereken yerler var. Farın halini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın far sararmış durumda. Tabii 2010 model güneşte beklemiş araç. Bakın gördüğünüz üzere buralarda problemleri var. Şimdi bunları güzelce temizleyeceğiz aracı. Ondan sonra da bir pasta işlemi yapılacak. Cila işlemi yapılacak. Ve araç hazır olacak arkadaşlar. Evet, şimdi ben bir farları temizleyeyim. Sonrasında tekrar görüşürüz. Arkadaşlar, far temizliğini yaparken bir video çekmek istedim. Şimdi nasıl yapıyoruz far temizliğini? Şimdi arkadaşlar bakın. Farımızın yüzeyi sarı bir katman var. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bu katmanı bu plexiglass'tır arkadaşlar. Normalde bunun şöyle bir yöntemi daha var. Kloroform da bunu aslında düzeltiyor ama kloroform çok zararlı bir madde. Yani solunmaması gerekiyor. O yüzden çok tehlikeli. Benim yöntemim çok basit, kolay. Bunu herkes yapabilir. Bakın 800 numara bir zımparam var. Bu 800 numara zımparayla bunun üzerindeki katmanı arkadaşlar alıyoruz. Katmanı aldıktan sonra da ikinci aşamada da 2000 numara bir zımparayla da çizikleri alıp yüzeyi düzeltiyoruz. Bakın yaparken şu şekilde arkadaşlar. Böyle değil. Şu şekilde. Zaten sarı katmanın çıktığını fark edeceksiniz. Göreceksiniz yani. Burada artık ben 2000 zımparayla şu bakın görüyor musunuz? Bunlar normalde sarı sarıydı. Sarılıklar gidinceye kadar arkadaşlar bunu almanız gerekiyor. Bunu aldıktan sonra da pasta yapacağız. Üzerinde makinayla pastayla da yüzeyi parlatıp eski haline gelecek farımız. Şimdi ben diğer fara geçtiğim zaman tekrar bir video çekeceğim. Orada daha net belli olacak yaptığımız işlem. Evet arkadaşlar, şimdi 800'de başlıyorum bakın.
Bakın sararan yerleri plexi üzerinden aldığımızda farımız eski parlaklığına kavuşacaktır. Yani bunun sararması plexinin güneşe karşı renk değiştirmesinden kaynaklanıyor. Yuvarlak yuvarlak bu şekilde. İlk önce 800'de geçiyoruz. Bunu su zımparasıyla yapıyoruz arkadaşlar. Kuru kuru değil. Ondan sonra da 2000 ile çizikleri azaltıyoruz. Sonra pastayla da eski haline gelecek. Şimdi en son pasta çekerken tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi farımız ilk kondisyonuna ulaştı. Şimdi diğerine başlayacağım. Yakından çektiler. Evet arkadaşlar, şimdi bu işlemi yaparken süngeri çok fazla ısıtmayın. Yani plexi ısındığı zaman eriyor çünkü. Çatlak çatlak olur. Evet, gördüğünüz gibi farımız ilk günkü kondisyonuna gelmiş durumda. Sarılıktan her ikisinde de eser kalmadı.
Evet, bunu deterjanlı suyla yıkamanız gerekiyor arkadaşlar. Pastalı kalmasın. Eğer pasta üzerinde plexiye de maruz, güneşe karşı maruz kalırsa tekrar sararma yapar. Yani bu zımparadan sonra eğer maskeniz falan varsa kloroform uygulayabilirsiniz. Ama dediğim gibi kloroform tehlikeli. Ama ben de bu şekilde de bakın gayet başarılı bir şekilde farımızın temizliği yapıldı arkadaşlar. Görüşmek üzere.